Kendi hayatınızın sorularını yanıtlamaya hazır mısınız? Bit. Soru. Kitapçığı, görünmeyen iplerle birbirine bağlı kaderlerin akıl almaz hikayesini açığa çıkarıyor. Soruların gücü, ana karakterin uyanışı. Her şey, üniversite kütüphanesinin loş bir köşesinde bulunan esrarengiz bir soru kitapçığıyla başlar. Bit. Ana karakterimiz Derin, sınav kaygısıyla boğuşan sıradan bir öğrenciyken, kitapçığa dokunduğu anda yaşamı geri dönülmez biçimde değişir. Kitapçığın ilk sayfasında bilinmeyen bir elden çıkmış gibi duran şu cümle vardır: Sorular sandığından daha çok şey anlatır. Bit. Derin, sayfaları çevirdikçe klasik test soruları yerine kendi hayatıyla ilgili gelecekte karşılaşacağı dönemeçleri fısıldayan metinlerle karşılaşır. Bu sorular çocukluğundan kalma anılarını tetikler. Kaybettiği abisini, ilk büyük hayal kırıklığını ve ailesinin sakladığı sırları birer birer yüzeye çıkarır. Bit. Kağıt üzerindeki her satır Derin'in zihin labirentinde yeni bir koridor açmaktadır. O, başta şaşkınlık ve korku arasında gidip gelse de soruların gücünü keşfettikçe içindeki emfasis merak ateşi büyür. Sorular ona yalnızca geçmişin değil, olasılıklarla dolu bir gelecek vizyonu da sunar. Böylece Derin, kitapçığın adeta yaşayan bir varlık olduğuna inanmaya başlar. Bit, geceleri rüyalarında bile kitapçığın parlak beyaz sayfaları titreşir, her rüya yeni bir sorunun ipucunu verir. Rüyalarla uyanıklık arasındaki sınır belirsizleşirken Derin, taşınabilir bir gerçeklik penceresi taşıdığını fark eder. Okur bu ilk bölümde soruların sadece bilgi ölçmek için olmadığını, aynı zamanda emfasis kimlik inşasının katalizörü olabileceğini hisseder. Kimlik labirentinde kayıp izler Derin, kitapçığın yönlendirdiği ipuçlarını takip ederek lise yıllarındaki edebiyat öğretmeni Selma Hanım'ı bulur. Bit. Bir zamanlar ona kelime insanın aynasıdır diyen Selma Hanım şimdi gözlerden uzak bir kasabada yaşamaktadır. Görüşmeleri sırasında öğretmen Derin'e çocukluğunda gizemli bir vakıf tarafından desteklenmiş olduğundan söz eder. Derin, o vakfın aynı zamanda kitapçığın ilk sahibi olabileceğini öğrenince derin bir şok yaşar. Bit. Öğretmenine göre kitapçık sıradan bir test aracı değil, sorular aracılığıyla karakter inşa eden kadim bir yöntemdir.
Vakıf, belirli aralıklarla duyarlı gençlere kitapçığı emanet eder. Böylece onları içsel yolculuğa çıkarır. Bit, Derin, kimliğinin bir anda yeniden yazıldığını hisseder. Bugüne kadar kendini tanıdığını sandığı her şey gri bir sis perdesi gibi dağılmaya başlar. Bit, geçmişindeki boşlukları doldurmak için kasabanın eski arşivlerinde dolaşır. Tozlu raflar arasında bulduğu mektuplar, biyolojik ailesiyle ilgili beklenmedik gerçekleri açığa çıkarır. Derin, anne babasının öz çocuğu değildir. Onlar onu bir trajediden kurtarmak için evlat edinmiştir. Bit. Bu bilgi karakterimizin iç dünyasında deprem etkisi yaratır. Kendisine yöneltilen yeni sorular, sana verilen hayatı sahiplenmek mi yoksa hakikati aramak mı? Onu labirentin daha da derinine sürükler. Bit. Kitapçığın satır aralarında saklı, emfasis şifreler. Okuru da sezgisel bir araştırmacıya dönüştürür. Her cevapsız soru hem Derin'i hem de dinleyiciyi içsel bir aynaya bakmaya davet eder. Kimlik geçmişten ibaret midir yoksa her an yeniden mi inşa edilir? Bu bölüm bir kimlik bulmacasının ipuçlarını döşerken insanın kendini tanıma çabasının yorucu ama kaçınılmaz yolculuğunu sahneye taşır. Gerçeğin çatışması. İç ve dış sınavlar Derin, vakfın izini sürdükçe karşısına iki zıt kutup çıkar. Bit, soru kitapçığını aydınlanma yolu olarak gören idealist kanat ve onu zihin silahı olarak kullanan karanlık bir fraksiyon. Bit. Bu gerilim romanın polisiye damarını güçlendirir. İstanbul'un arka sokaklarında gerçekleşen gizemli buluşmalar, terk edilmiş fabrikalarda yapılan sınav simülasyonları ve şifreli mesajlar tempoyu tırmandırır. Derin, hayatının en gerçek sınavını artık sadece sayfalarda değil, somut tehlike sahnelerinde vermektedir. Bit. Kitapçığın soruları her defasında özgür irade mi, kader mi ikilemini yineleyerek Derin'i sınar. O, kaçmaya çalışsa da sorular peşini bırakmaz. Telefonunda, duvar yazılarında, hatta metro anonslarında bile yankılanır. Bit. Bu noktada yazar, gerçeğin katmanlarını sorgular. Toplumsal baskılar, eğitim sisteminin dayattığı ölçme değerlendirme takıntısı ve insanın kendi iç sesine yabancılaşması iç içe geçer. Derin, bir yandan fraksiyonlar arası oyunlara yakalanmamak için strateji geliştirirken, öte yandan bireysel vicdanının nabzını tutmaya çabalar. Bit, karanlık fraksiyonun lideri.
Kiraz Bey, Derin'e şu teklifi yapar. Kitapçığın son sorusunu çöz, gerçeğe sahip ol. Bu, yüzleşilmesi gereken en büyük sınavdır. Derin, artık bit, silahların gölgesinde bir ekibin desteğiyle Beyoğlu'nun ara sokaklarında gizli bir sınav merkezine girer. Burada karşısına devasa bir ekran çıkar. Ekranda yalnızca tek bir satır vardır. Emphasis, sen kimsin? Bit, gerilim zirve yaparken bilinç ve bilinçaltı çarpışır. Dinleyici Derin'in kalp atışlarını hisseder. Her atım toplumsal başarı mitine çakıl taşı gibi saplanır. Bu bölüm gerçeğin çok katmanlı doğasını, kişinin hem iç hem dış sınavlarla şekillendiğini vurgular. Sorular hayatın ta kendisine dönüşür. Yanıtların bedeli ve yeniden doğuş. Son bölümde Derin ekranda beliren tek soruya cevap vermek yerine cihazın fişini çeker. Bit. Bu eylem soruların efendisi olmaya giden en radikal adımı temsil eder. Artık dışarıdan dayatılan formlarla değil, kendi iç sesinin rehberliğinde ilerleyecektir. Bit, karanlık fraksiyon dağılır. Çünkü sistem soru olmadan işlemeyecek şekilde kurgulanmıştır. Derin, kitapçığı ilk bulduğu kütüphaneye döner, sayfalar bembeyazdır. Tüm sorular silinmiştir ama o cevaplara hali hazırda sahiptir. Bit, bu an karakterin emphasis özgürlük manifestosudur. Kitapçığı geri yerine koyar ve kapaktan içeriye kendi el yazısıyla tek cümle ekler. Sorular senden doğar, cevaplar da. Beat. Ardından üniversitenin bahçesinde ilk kez hafifleyen adımlarla yürür. Gökyüzü bile artık daha geniş görünür. Yazar, finalde dinleyiciye güçlü bir mesaj verir. Sorular kimsenin tekelinde değildir, yanıtlar da sonsuz bir süreçtir. Bit. Derin, yolculuğunun sonunda öğrendiği dersleri paylaşmak için gönüllü bir mentorluk programı başlatır. O ve yeni öğrencileri öz soru atölyelerinde herkesin kendi kitapçığını yazmasını teşvik eder. Bu sahne kolektif bir uyanışı çağrıştırır. Dinleyici karakterle birlikte bir döngünün tamamlandığını fakat yeni döngülerin kapıda beklediğini hisseder. Bit. Özgürleşmenin bedeli belirsizliğe cesaretle yürümekten geçer. Derinin hikayesi soru sormaktan korkmayan herkese dair umut taşır.